Cep telefonu ile olalım. Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı Ümit Özalp ben. Bu videomuzda sizlere ülkemizde en çok satılan Hikvision marka DVR kayıt cihazlarının cep telefonu izleme ayarları nasıl yapılır bunu göstereceğiz. P2P özelliği üzerinden Hikvision DVR kayıt cihazı Hik-Connect uygulamasına nasıl tanıtılır? Cep telefonu uygulaması ayarları nasıl yapılır detaylı olarak anlatacağız. Kanalımıza destek olmak için abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. DVR kayıt cihazımızın internet üzerinden izlemesinin yapılabilmesi için ilk olarak cihazımızın network bağlantısının yapılı olması gerekiyor. Cihazımızın arkasındaki network soket girişine bağlantımızı yaptık. Cihazımızın ilk olarak menüsüne giriyoruz. Cihazımızın menüsünde sağ üstte yapılandırma bölümü var. Gördüğünüz gibi mouse'un hareketi. Yapılandırma bölümüne giriyoruz. Yapılandırma bölümünde ağ ayarları bölümüne giriyoruz. Ağ ayarları bölümünde şurada görmüş olduğunuz DHCP'nin etkin olmuş olması gerekiyor. DHCP etkin olduğu zaman da bizim DVR kayıt cihazımız otomatik bir IP alıyor. Eğer DHCP etkin yapmazsak modemimiz kapanıp açıldığında ya da cihazımız kapanıp açıldığında doğru IP'yi alamayabilir. Boş bir IP'yi alamayabilir. Şu an gördüğünüz gibi bizim cihazımız 192.168.1.50 almış. Bizim ağımız birli bir network ağı. DHCP'yi açtıktan sonra Hik-Connect uygulamasına giriyoruz. Hik-Connect uygulamasını etkinleştir diyoruz. Hizmet koşullarını kabul ettim diyor. Burada okumak için QR kod, hizmet koşulları bilgilerini buna tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta, otomatik bir doğrulama kodu oluşturdu Hik-Connect bize. Biz istiyorsak bu doğrulama kodunu kendimiz elle de yapabiliriz. İstiyorsak bize verileni de kullanabiliriz. Ben burayı değiştiriyorum. Kamera 123 yapıyorum. Ya da farklı bir şey de yapabilirsiniz. Deneme dersiniz. Burada uygula dediğim an Hik-Connect cihazı ekle bölümü geliyor. Bundan sonraki işlemim benim telefonuma Hik-Connect uygulamasını indirmek. Hik-Connect uygulamasını indirebilmek için burada görmüş olduğunuz QR kod var. Hemen cep telefonumuzun kayıt özelliğini açalım. Şu an ekranda QR kod okuyucuyu açıyorum. QR kod tarama bölümüne girdim. Hik-Connect'i indir QR kodunu gösterdim. Hik-Connect sitesinden Hik-Connect'i indirmeye başladık. Şu an Hik-Connect'i indiriyoruz arkadaşlar. Hemen bize diyor ki Hik-Connect is online device, ne istiyorsun diyor. For install. Biz Hik-Connect'i indireceğiz. Kullanıcı olarak. Burada kurulumcu olarak mı, kullanıcı olarak mı indirmek istediğinizi soruyor. Biz kullanıcı olarak indireceğiz. Hik-Connect uygulamasını indirdik telefonumuza. Aç dediğimiz zaman uygulamamız açılıyor. Hizmet koşullarını kabul etmemizi istiyor. Bölge seç, Türkiye. Tamam dedik. Şimdi bize diyor ki oturum açma ve kaydetme. Oturum açmamız gerekiyor burada. Hik-Connect uygulamasına misafir modundan da girebiliyoruz ama bizim size tavsiyemiz Hik-Connect uygulamasına kaydolmanız. Kaydetme bölümüne geliyorum. Kabul et diyorum. Bize Türkiye'yi seçti. Uygula dedik. 532 582 65 87 dedik. Şifremize girdik. Güvenlik kodu al dedik. U L E 1. Tamam dedik. Daha önce bu numarayla kaydolmuştuk. 531 781 41 35. L P 3 Z. Tamam dedik. Şimdi bize telefonumuza bir SMS geldi. Security code 7295. Hemen girelim. 295. Bitir dediğimiz zaman şu an bizi kaydetti ve oturum açıldı. İlk olarak uygulamamızda herhangi bir aygıt ekli olmadığı için menüye gireceğiz.
Giriş dedik. Şimdi arkadaşlar bizim A bölümünde Hik-Connect uygulamasında uygulamamızı açtık. Doğrulama kodunu kamera yaptık. Aygıt ekleme bölümüne basıyoruz. Kameramızı kullanmamıza izin ver diyoruz. Ve burada gösterilen QR kodu okutturuyoruz. Şu an cihazımızı buldu. Gördüğünüz gibi. Ekle dedik. Cihazımızı P2P üzerinden eklemeye çalıştı ve hata verdi. Burada hata vermesinin sebebi büyük bir ihtimal cihazımızın network ayarlarından. Eda Hanım, şu an internetimiz geldi diye düşünüyorum. Tekrar ekle dedik. Arkadaşlar şu an cihazımızı ekledi. Yenile dediğimde bizim cihazımızı burada gösterecek. Gördüğünüz gibi cihazımızı gördü. Bastığımda kodlama parolasını girin dedi. Bu kodlama parolası bizim buraya yazdığımız kamera. Tamam dedim. Kodlama parolasını girdikten sonra bana görüntü vermeye başladı. Evet, şu şekilde gayet hızlı, evet, gayet hızlı bir şekilde izleme yapabiliyoruz. Cihazımızın Hik-Connect bağlantısını kolayca yaptık. Hik-Connect uygulamasının ayarları için ayrı bir video çekeceğiz daha detaylı. Çünkü uygulama çok gelişmiş bir uygulama. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın.